Merhaba arkadaşlar, benim ismim Engin. Videonun konusu askerlikle alakalı, yani askere gidecek kardeşlerimize bir fikir vermesi açısından bir video çekmeye karar verdik. Videoya geçmeden önce askerlikle ilgili kısa bilgiler vermek istiyorum. Askerlik senede dört celp olarak gidilir. Yani Şubat celbi, Mayıs celbi, Ağustos celbi ve Kasım celbi olmak üzere A veya B grup şeklinde ayrılırlar. Askere gitmeden bir ay önce sizin sevk tarihleriniz belli olur. Bu sevk tarihleriniz belli olduktan sonra sülüs kağıdınızı alırsınız ve birliğinize teslim olursunuz. İlk maddem askerliği nerede ve ne şekilde yaptığımla alakalı. Askerliği ben arkadaşlar Tekirdağ Çorlu'da yaptım. altı ay kısa dönem er olarak. iki bin on sekizin Aralık ayında gittim. iki bin on dokuzun Haziran ayında terhis oldum. Askerliği altı ay şeklinde yaptım. Yani benim şurada şu konuda şu tavsiyem var. Hani askere ne zaman gideriz, ne zaman gitmeyiz diye soruyorlar. Benim tavsiyem askere kışın gidilmesi yönünde. Neden diyecek olursanız kışın yani günler kısadır, yaz yaz size kalır. Yani bu şekilde giderseniz askerliğiniz daha iyi geçebilir. Hani soğuğa karşı çok korkmuyorsanız soğuktan açıkçası askerliğe bu şekilde gitmenizi tavsiye ederim. İkinci maddemiz ise askerliğe ilk ortam ve izlenimlerim erken gelişim. İkinci maddemiz askerdeki ilk ortam ve izlenimlerim şeklinde. Ben arkadaşlar askerliğe erken gitmek gibi büyük bir hata yaptım. Yani bir gün iki gün fazladan askerlik yapmış oldum. Siz sakın böyle bir hata yapmayın. Yani son dakikaya kadar bekleyin. Akşam beşte geldi mi teslim olun. Ben öyle bir hata yapmıştım ve büyük bir alay konusu olmuştum. Askerdeki ilk ortama değinecek olursak arkadaşlar, askerdeki ilk ortam size başta çok yabancı gelir. Yani bu çok normaldir. Ben İzmir'de oturuyorum. Tekirdağ, Çorlu gibi hiç bilmediğim soğuk bir memlekete gittim. İlk başlarda gerçekten çok zorluk çekmiştim bu konuda. Şöyle ki hani askerde herkes sevdiğini bırakıyor, işini bırakıyor, ailesini bırakıyor. Yani kafasında bir takım soru işaretleriyle geliyor. Acaba ne iş yapacağım sivilde döndükten sonra gibi. Yani ilk girişte çok kendinizi garip hissediyorsunuz. Bu farklı, yani bir sudan çıkmış balığa dönüyorsunuz ayrıca. Arkadaşlar ilk ben de geldiğimde farklı hissetmiştim kendimi. Yani bir cezaevini falan andırdı yani ortam bana. Böyle yatağımı gösterdiler, elbiselerimi nereye koyacağımı falan filan gösterdiler. Ya dedim ben nereye düştüm? Koğuşa bakıyorum. Yani insanlar farklı. Hiç böyle sivilde gördüğüm bir hayat değil. Ya bu çok normal açıkçası ama yani ilk başta bana çok garip gelmişti ama zamanla alışıyorsunuz bunlara. Yani siz de yavaş yavaş ortama ayak uyduruyorsunuz yani. Üçüncü maddeye geçmek istiyorum. Askerde bir gününüz nasıl geçer diye kısaca bunu değineyim. Askerde sabah altı, altı buçuk gibi kalkarsınız. Yani tıraşınızı olursunuz. Yani kıyafetlerinizi giyersiniz. yedi gibi de yemek içtiması olur. Yemeğinizi yersiniz. Sabah sekizde tekrar hazır olursunuz. sekizde de görev dağılımınız yapılır. sekiz, sekiz buçuk gibi. Oradaki askeri personel gibi sabah sekiz, akşam beş mesainiz olur. Yani size bu verilen sorumlulukları yerine getirirsiniz. Yani göreviniz varsa görevinizi yaparsınız.
Göreviniz yoksa, nöbetiniz varsa nöbete gidersiniz. Onun dışında size komutanın size verdiği işleri yaparsınız. Benim burada tavsiyem yani sizin burada görev almanız olur. Yani görev alırsanız hem askerliğiniz daha rahat geçer hem de içtimalardan biraz daha yırtarsınız. Yani bir de herkes size iş buyuramaz. Biraz daha kendinizi ezdirmezsiniz. Yani benim burada tavsiyem askerlikte görev almanız olur. Yani revirci olabilirsiniz, kantinci olabilirsiniz, gece koğuşçusu olabilirsiniz. Bunları zaten bir sonraki maddede değineceğim. Bir sonraki maddemiz acemilik döneminde neler yapılır, nasıl geçer? Arkadaşlar acemilik döneminiz yirmi bir gündür. Yani bu yirmi bir gün boyunca siz aslında asker değilsiniz. Orada misafir statüsündesiniz. Bu yirmi bir gün önce kısaca A N T K diye bir madde var, kırk tane. Bunlara uyguluyorsunuz. Yani askerde görgü kuralları, terbiye kuralları, sağa dön, sola dön, yürüyüş. Yani yemin törenine hazırlık yapıyorsunuz bu yirmi bir gün boyunca. Bu yirmi bir gün boyunca çarşı izniniz yok maalesef. Bu, yani bu yirmi bir gün boyunca siz görev ve sorumluluğunuz olmuyor. Bu yirmi bir gün sonunda yemin ediyorsunuz. Yemin ettikten sonra usta asker statüsündesiniz. Yani bu yemin töreni hakkında değinmek istiyorum. Bu yemin töreni gerçekten hani çok değişik, muazzam duygular uyandırıyor insanda. O ortam, o coşku, o müzik, o ambiyans. Yani insanlar sizi izliyor böyle. Gerçekten hani o yirmi bir gün boyunca çektiğiniz çilenin karşılığını orada alıyorsunuz. Hani gerçekten güzel bir şey. Yani o duygu gerçekten hani yani anlatılmaz yaşanır diyeyim. Bir sonraki maddemiz askerde görev ve sorumluluklar. Az önce de anlatmıştım size buna değineceğim diye. Ben buna geçmeden önce biraz kendi gittiğim birliği anlatmak istiyorum. Bizim birlikte yüz on tane kısa dönem vardı arkadaşlar. Bu yüz on kişinin içinde on on beş kişi kadar, yani komutanların belirlediği kişiler, bunlar bedelli çavuşu oldular. Yani bu yirmi bir günlük askerler vardı o zamanlar. Sadece doksan üçlülere vuruyordu. Biz doksan dörtlü olduğumuz için bize vurmamıştı. O zaman sonradan kalıcı bedelli geldi zaten. Onlara eğitim çavuşu oldular. Bir on on beş kişi yani öyle bir şeye güzellik yapmışlardı. Onlar biraz daha rahattı. Onun dışında hani bizim kendi koğuşumuza, bataryamıza gelecek olursak bizim komutanımız maalesef bize kısa dönem olduğumuz için yani uzun dönemlere görevler veriyordu. Yani böyle revircidir, kantincidir, koğuşçudur, o tür görevler alamamıştık. Yani tek yapabileceğimiz yani en fazla orada bedelli çavuş olabilmekti ama onda da en fazla on on beş kişi oldu. Askerde belli başlı görev ve sorumluluklar var. Yani bunlar neler mesela? Yazıcıdır, revirci, kantinci, gece koğuşçusu, gündüz koğuşçusu. Yani bir takım sorumluluklarınız oluyor. Devriye çavuşu olabiliyorsunuz. Yani açıkçası bu görevler alınınca hani biraz daha rahat ediyorsunuz. Nöbetlerden düşme imkanınız var. Yani ben kendi birliğimden bahsedeyim. Benim kendi birliğimde yani en rahat kişi bana göre kantinciydi. Bir de gece koğuşçusuydu. Bir de revirci rahattı. Hani yani revirci ne yapıyordu? Hastane gidecek bir oluyordu. Sevk olan bir askeri götürüyordu. Dışarı çıkartıyordu. Böyle şafağını yiyordu. En azından adam gezme imkanı buluyordu. İnsan görüyordu dışarıda. Yani gerçekten askerde hani bunlar büyük nimet. Böyle dışarı çıkıp gezmek bile hani büyük bir lüks yani askerde. Çünkü orada sürekli askeriyedesiniz. Bunalıyorsunuz. Böyle farklı insan görmek istiyorsunuz. Farklı ortam görmek istiyorsunuz. Hani böyle görev almak, yani dışarı çıkmak. Hele böyle bir komutanın postası falan olduğunuz zaman hani Sıkıntılı tabii durumlar var. Yani ters bir komutana denk gelirsiniz. Yani biraz azarlayabilir, paylayabilir ama hani iyi bir komutana da denk gelebilirsiniz. Böyle yazıcı olduğunuz zaman, posta olduğunuz zaman onunla birlikte dışarılara gidebiliyorsunuz. Biraz daha hani günleriniz renkli geçiyor. Hani görev ve sorumluluğunuz olmadığınızda bu sefer size yükleniyorlar. Böyle angarya işler veriyorlar. Yani ben bu konuda az önce dediğim gibi görev ve sorumluluk almaya gayret edin yani. Bir sonraki maddemiz askerde takılması gereken tavır ve ortamlar hakkında arkadaşlar. Açıkçası askerde takılması gereken hani çok büyük bir tavır yok. Yani kimse sizden atomu parçalamanızı beklemiyor. Orada sadece uyumlu olacaksınız. Yani askerde bize de dedikleri gibi iki tane şey hayat kurtarır. Emredersiniz komutanım. Anlaşıldı komutanım. Yani bu iki cümleyle hayatınızı askerde cidden rahat ettirirsiniz. Yani idame ettirirsiniz. Yani bunun dışında ortama gelecek olursak arkadaşlar, yani ortam biraz farklıdır. Yani doğudan gelen var, batıdan gelen var, Kürdü var, Türkü var, Lazı var, Çerkezi var. Hani bir sürü insanla muhatap oluyorsunuz gerçekten, hani okumuşu var, okumamışı var. Yani çok farklı kafa yapıları var. Hani sizin burada en az hasarla ayrılmanız için gerçekten hani uyumlu olmanız şart. Hani kavgaya bulaşmayın bir kere. Kavga ederseniz zaten askerliğiniz uzar. Bir de birkaç kişi dışında böyle sıkı fıkı olmamaya bakın. Hani ne bileyim borç para vermeyin. Çok yüz göz olmayın. Yani eşyalarınızı özellikle orta yerde bırakmayın. Mesela ben özellikle bunu demek istiyorum. Çünkü çalınma durumu oluyor. Hani yer değiştirme diyorlar da böyle klişe muhabbetlere göre ama hırsızlık hırsızlıktır arkadaş. Yani bir lira da olsa bir milyar da olsa yani adam senin malını alıyor yani senden izinsiz. Yani özellikle böyle yiyecek içecek gibi şeylere koğuşunuza sokmayın. Gidin direkt kantinde böyle gizli bir yerde yiyin. Yani cidden çöküyorlar yani, o kadar aç insan var. Hani küçümsemek için söylemiyorum, yanlış anlamayın ama yani böyle insanlar var yani. İnsanlar orada hani bir tane çikolata için yani, yani dışarıda görsen tenezzül etmezsin yani bir liralık çikolata. Hani ne olur ki dersin ama cidden insanlar gözü bu kadar aç yani böyle. Hani cidden askerde size yüz on dokuz lira o zaman için yüz on dokuz lira maaş veriyorlardı bize. Hani ona bile göz diken insan, ona bile şey yapan insanlar vardı yani düşün. Ben biraz usta birliğime değinmek istiyorum acemilikten sonraki döneme. Usta birliğim nasıl geçmişti benim? Benim usta birliğimde ben sabit nöbetçiydim yani benim için açıkçası güzeldi. Çünkü bir takım bazı işlerden yırtıyordum yani nöbetçi olunca. Ya onun dışında nöbetçi olmadığım zamanlarda bedellerin yemin törenleri için hazırlıklar yapıyorduk. Yani oraya masa götürme, sandalye götürme, belli başlı malzemeler taşıma. Bunları tabii bizim gibi askerler yapıyor. Kim yapacak başka? Onun dışında benim gittiğim yani Nisan ayına denk gelmiştik zaten. Nisan ayında da her sene T S K'da askeriyede denetlemeler oluyor. O denetlemelere hani bir ay kala hazırlıklar ve sıkı denetim başlıyor yani. Çarşıya bile çıkamıyorsunuz o bir ay boyunca. Açıkçası en zevkli zamanlar o zamanlardı benim için. Çünkü bomba koşusu yapıyorduk. Şınav, mekik, barfix, yani üç kilometre koşu vardı. Hiç onları unutmuyorum yani. En asker olduğumu hatırladığım günler o günlerdi yani.
Yani askerliğiniz her zaman sıkıcı geçmiyor arkadaşlar. Bazı eğlenceli şeyler de oluyor. Yani mesela biz böyle boş olduğumuz zaman komutanlarımız böyle futbol oynamamıza izin veriyordu. Yani o günler mesela zevkliydi. Bazen komutanımız hakem olurdu. Yani zevkli günler de geçiyordu. Hep böyle karamsarla kalkmak istemiyorum insanları, böyle soğutmak da istemiyorum ama yani gerçekten unutamayacağınız anlar da oluyor yani. Hani hatırlamak isteyeceğiniz, hatırlamak istemeyeceğiniz şeyler de oluyor. Bir sonraki maddemiz askerdeki kazanımlarınız ve öğrettikleriyle alakalı arkadaşlar. Yani askerde kazanımlarınız derken yani kimse askere gidip de böyle bir filozof olarak geri dönmüyor arkadaşlar. Yani yirmi senede bir insanın belli bir kişiliği oluşuyor. Yani o kişilik altı ayda cidden değişemez yani. Eskiden hani dedelerimiz, babalarımız zamanında hep bir muhabbet vardı yani. Askere giderken değişirsin, değişirsin ama hiçbir değişim olmuyor. Yani belli başlı şeyler katıyor tabii ki de insana. Hani mesela biraz sabrı öğreniyorsunuz, yoklukta varlığın kıymetini anlıyorsunuz. Bu, bu tarz şeyler kazanıyorsunuz ama hani kişiliğinizi böyle kökten değiştirecek şeyler olmaz yani askerde. Bunu beklemeyin açıkçası. Yani böyle bir fikriniz varsa zaten yanılgıdasınız. Yani bunun dışında sağlayabileceğiniz en güzel kazanım yani kurabileceğiniz iyi arkadaşlıklar olur arkadaşlar. Hani kendi tertiplerimizle mesela biz bayramlarda, özel günlerde konuşuyoruz mesela. Onun dışında hani büyük bir kazanım olmadı, böyle farklı insanlar tanıdım. Yani tek güzel yanı oydu benim için askerliğin. Onun dışında hani özlüyor musun diye sorsalar yani o günleri hiç özlemiyorum. Ama o ortamı bir kere de olsa görmekte fayda var gerçekten. Yani insana farklı bir şey katıyor yani, bir değişik ortam görmek her zaman bir şeyler öğreniyorsunuz yani. Bunu da unutmayın. Her şey gibi arkadaşlar bu günlerde iyisiyle kötüsüyle geride kalıyor yani. Gelelim terhis anına. Benim terhis anım Haziran'a girmeden bit- bitmişti yani. O zaman terhisim olmuştum. O günde yani ilk girdiğiniz günkü gibi garip hissediyordunuz demiştim ya, sudan çıkmış balığa dönüyorsunuz diye. Aynen çıkarken de ilk başta öyle oluyorsunuz gerçekten. Hani Hani ne oldu ki ya, böyle bir acayip farklı bir dünyaya, farklı bir kafaya geliyorsunuz. Ben tam terhis oldum. Bun, ben terhis olduktan bir iki ay sonra zaten askerlik düştü yani gerçekten. Zaten bir koğuşa yani askere ilk girdiğiniz andan itibaren bir muhabbet döner hep, askerlik düşecek, düşecek, düşecek. Ama hiçbir zaman kulak asmazsınız yani muhabbetler ama gerçekten o gün düşmüştü. Zaten bu altı artı altı muhabbeti başladı ya. Yani iki ya da üç kişi bizim oradan kaldığını hatırlıyorum. Onun dışında herkes gitmişti. Ha, ben olsam ben de kalmazdım. Çünkü yani bir an önce sivil hayata dönmek istiyordum. Yani askerlik bana göre hiçbir meslek değil. Yani yapana büyük saygım var ama bana hiç uygun değil. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hani aklıma geldiğince, dilimin döndüğünce bir şeyler anlatmaya çalıştım. Eğer hani bu videoyu asker gidecek olan birileri izlerse hani altta yorumlara yazabilir. Ben de bildiğim kadarıyla cevabını veririm. Şimdi önümüzde zannedersem iki bin yirmi bire bir Şubat celbi var galiba. Hani o celpte askere gideceklerin yerleri açıklandığını tam bilmiyorum ama onlara gidecekleri şimdi hayırlı tezkereler diliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, çok güzel olmuş bir daha olmasın diyorsanız dislike'a basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.